Merhabalar hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Sıralı maçtayız arkadaşlar. 5'iz. Şimdi adamlar ya bizden bir tanesi mistik olmuş. Ben de adam akıllı oynamaya başlamadım. Ben de efsaneyim. Öyle girdik. Mistik olunca da karşıya epik falan atmaz zaten. Güzel attı. Elemanların banları güzel, şeyleri güzel. Ben de bu maçı videoya alayım dedim. Gördüğünüz üzere buff falan darlıyorlar. Anasını, avradına.
Toplan!
Peki. Bu ne böyle hocam?
İlk kan.
Al şunu.
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka benim para gidecek. Şöyle hareket hızımızı alalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Yetmedi. Niye delayım var benim? Kendi evime geldim. Buranın interneti mükemmeldi. Bir aramak lazım. Dur ya, düzelir şimdi. Şunu bir ittirelim. Kanka birazdan oynayacağım sana de. Bunun neyi var bir? Bir bakayım şunun derdi neymiş. Şunu bir kapatalım. Şu haritada değişecektim bak, unuttum. Siz yazmışsınız harita göz yoruyor diye de. Unuttum bak, şimdi aklıma geldi. Halledeceğim arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. Şimdi ne alemdeyiz? Xavier ve Xborg birazcık şey olmuş. Bizim jungle'e düşmüş. Tamam. Halledeceğiz, halledeceğiz. Şu an internetimde bir delay melay yok. Güzel.
Toplan!
De bu çocuk ormanları alıyor. Bruno niye banlamıyoruz ya? Bruno banlayacağım bundan sonra. Herhalde Bruno görmekten çok sıkıldım. Çok iyisin.
Kaplumbağayı katletti.
Kanka hepsi geldi. Onun canı dolar benim ultim gidene kadar. Şöyle koşu yollarına salladım. Xborg'u vurduk mu?
Katledildi.
Şuna şurada solo kill atsam mükemmel olacak da çar güçlü anasını satayım. Kesemem ben bunu. Bu beni keser.
2'de 2.
Meta'nın zirvesindekiyle Meta'nın götündeki ADC anasını satayım. Denesem ne olur acaba? İyi lan. Birbirine vuracaktım. Eleman bak W mükemmel attı. İşte o W'den sonra benim giden bir tane hasarım aldı da. Şey diyeceğim bir de video çok uzun sürmezse ki sürecek gibi duruyor Xavier Mavier. Sürmezse eğer bir tane video var. Hayvan gibi oynadım. Ama videoyu almamıştım onu. Tekrarını yorumlayarak atacağım. Hatalarım hatalarım var mı? Hem siz de oynarken görürüm. İzlerken görürüm. Böyle mükemmel bir maç. Yani 15 dakikanın altındaysa bu maç atacağım arkadaşlar. Ondan, yani video şu an 20 küsur dakika, hatta 30 falansa kaçırmayın o videoyu. Efsane bir şey. Şimdiden uyarı yani. Sezonun ilk manyağı falan diyebilirim. Kanka şöyle çimleri yokluyorum ama.
Akai mi geliyordu? Onu vurdum ben ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Angela'ya baksana ne güzel refleks verdi. Dur kanka benim canım az. Git la. Çok iyi. Temiz skor hocam. Hocam çok temiz skor.
Düşman katledildi.
Ama ben gelmesem iyi gibi. <laughs> Temiz skorumuz nanay olmasın da. Angela seri şey yaptı bak. Akai direkt buraya geldi. Elemanlar güzel. Sevdiğim maçlar. Ya hadi şu minyon itin artık ya.
Bağlantı kesiliyor.
Tamam ben gidiyorum. Bruno gelecek. Farmı itecek. Kulem gidecek. Güzel. Temiz skorumuzu da aldık hocam. Şey yazanlar olmuş abi, temiz skor falan filan nasıl oluyor? Nasıl oluyor güzel kardeşim? İşte Moskov ultisi, Beatrix sniper'ı falan da filan da böyle çarlarda alırsan orada bir tane temiz skor. Impossible öyle bir şeyler diyor. Bruno kulemi bırak. Aferin.
Toplan!
Geldim. Bu arada arkadaşlar güzel bir like bırakırsanız çok sevinirim. Bir 4400 olamadım ya. 4380'lerde takılıp duruyoruz. Bir de abone olursanız eğer.
Saldır! Takımın kaplumbağayı katletti.
Ay smite yedim kafama. Ay kız. Ne oluyor orada? Şöyle bir tane salladım. Ay flash atması almıştık onu. Ha çok güzel girdi.
Susamış.
Destek destek destek. Gelmeye çalışıyorum, gelmeye çalışıyorum. Gelmeye çalışıyorum, gelmeye çalışıyorum. Arkaladım, arkaladım, arkaladım. Kayma şeyi de yok.
Düşman katledildi.
Bay bay kardeşim. Yakalanın W'sünü yemişsin. Yakalanın W'sünü yiyen bir insan ölmeden kurtulamaz. Git kanka burayı. Hop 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 hop. Benim chatim kapalıydı la. Dur şunu bir açayım. 5 girdik. Chatim niye kapalı benim?
Bağlantı kesiliyor. Bir kuleyi yıktın.
Nerede la bu? Heh. Bir şey yazan olmuş mu? Ha onlarda da MS sıkıntısı varmış. Aynen. O zaman benlik değilmiş. Genelmiş. Güzel. Angela ultisi aldık. Lan git bana bulaşma. <laughs> Bana bulaşma da ne yapıyorsan yap. Şunu da saldırı yapacağım lan. Patron çıldırdı.
Bağlantı kesiliyor.
Orayı tutarsınız diye düşünüyorum. Şurayı ittirip bir pusu atabilirim. Hocam saldırı hızı öneriyorum. Bak bana ne veriyorsun? Önerdim ya ben bunu. Hadi Bruno. Hadi Bruno.
Anlaşıldı. Düşman kayıp.
Gelmen gerek ama nereden gidebilirsin ki? Beyze mi gittin? Peki.
Geri çekil.
Geliyorum oraya. Şunu sat, şunu al. Bam hocam. Bir temiz skorda.
Düşman katledildi.
Onu da alsak iyiydi ama geldim buna.
Katledildi.
Güzel.
2'de 2.
Kanka ona gelemem. Ama farm önden alabiliriz.
Şöyle Q stackleyip geleceğim. Çok iyi. Aramızda bir... <laughs> Ulan şunu öldürseydim ya.
Toplan.
Güzel. Yavrum benim canım az. Seninle uğraşırım ama sen beni bir duvara Beyblade topu gibi şey yaparsan eğer hiç güzel şeyler yaşanmaz burada. Şimdi gelebilirsin ama manamı topladım. Artistik yaptığına göre akıyorlardı zaten.
Geri çekil.
Ne yapıyorsun lan? Deli. Kanka bence alma. Smite atmıştı ama. Neyse almış zaten.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Tamam. Bruno la Bruno ne işin var onunla? Ah be oğlum. Angela'nın ultisini alsaydık iyiydi.
Düşman kayıp.
Xavier oralarda.
Düşman kayıp.
La hadi la. Şuranın farmını aldık. Hemen geçelim önden. Bir de bir iki tane dokunalım.
Bir kuleyi yıktın.
Aa, daha çok erken atmışız. Manamaz benim. Bunu kesersek güzel olur.
Düşman katledildi.
Güzel, onu da sapladık duvara. Ben bir gideyim ya mana. Mana. Güzel ya, MS'im mis gibi bir kendime geldim ya. Anasını satayım, aile evinde 70-80-50 o karma karışık MS'le oyun oynuyordum. Bir gideyim. Güzel. Skorumuz muazzam. Farm olarak da gayet iyi durumdayız. Ama işte bir kritik build olmadığı için Bruno'ya öyle yine aşırı birebir atmayalım. Doğa rüzgarımız olmadığı sürece.
Saldır.
Buraya kritik gider miydi? Akai X-Borg'dan dolayı yapmıyorum.
Düşman katledildi.
Yoksa giderdi. Diğer 3 tanesini de patlatırdık kritiği ama. Şurayı önden alalım.
Takımın bir kule yıktı. Ulti hazır değil.
Kanka onunla uğraşalım mı? Bence onunla uğraşılmaz. Xavier de gelmiyor. Bruno Reis. Peki. Fight'lara dahil olmak istiyorum da bu şekilde nasıl olacak? Şunu alalım. Benim favori item. Kule vermeyelim ya.
Takımın kuleniz yıkıldı.
Ya bu çocuk.
Seri katil.
Ultisi de yok.
2'de 2. 3'te 3.
Bay bay.
Ezip geçti.
Al işte. Orada gitti adam. 4 tane adam kestiler. Ben burada kuleye geldim ya. Bak. Sevmiyorum işte ben bunu. Benim orada takımlı olmam lazımdı abi. Neyse erken bitsin de. MVP'mi almadınız değil mi? Oğlum 0-0-15 ne?
Kule yıktı.
Neyse bizim 13 katkımız, hayvan gibi farmımız var. Alma ihtimalleri yok. La bitir ne lordu?
Geri çekil.
Bitmiyor mu? Tamam.
Lord'la toplanın.
Onu ben alayım la. Onu ben alayım la. Tamam alırız, lorda bir şey yapamazlar. Şunu ben alayım.
Güzel. Tamam. Güzel.
Takımın lordu katletti.
Atlantis'i de alalım. Hop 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 hop. Arkadaşlar hala like atmadıysanız like atarak destek olabilir. Abone olarak destek olabilirsiniz. Şu Yuzong'un da farmı iyi. Güzel. Bu biter şimdi. İnşallah biter. Ondan sonra o mükemmel videoyu da kayda alacağım. Güzel olacak. Hiçbir lane'i itmedik anasını satayım ya. Şöyle bir tane sallayayım. X-Borg'a çarparsa güzel olur. Çarpmadı. Üst itiliyor. Tamam. İyi bence. Geldim buraya.
Toplan. Bir kuleyi yıktı.
Minyon eşit gelsin diye geldim. X-Borg görevini güzel yapıyor. Ay, X-Borg nereden çıktı?
Takımın bir kule yıktı.
Kanka ölmen lazım artık ya. Deli gibi kaydattım anasını satayım. Toptan kaçan yakala. Dur onu yemeyelim. Bence bitiririm.
Düşman
Güzel arkadaşlar, hiç uzatmıyorum. MVP almışımdır diye düşünüyorum. Direkt diğer videoyu açayım ben sizlere. Onu kaçırmayın. İyi seyirler.
Zafer.
Dostlarım tekrardan merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi sizlere tekrar maçını izleteceğim. Çok da güzel yorumlayacağımı umuyorum. Mükemmel bir maçtı. Hemen başlayalım diyelim. Şimdi şöyle bir piklere bakalım. Şunu bence açmaya gerek yok. Şöyle piklere bakalım. Benedetta'ları var, Bruno'ları var, Meta. Neydi bu? Leomord birazcık bozuk, Kalita bozuk. Atlas'ta zaten güzel bir pik. Biz tank erken aldığımız için bizim Rafael'imiz var. Onlar da o yüzden Atlas aldı zaten. Diyordum abi tank bizden değil. Ne girsem ne girsem ne girsem. Kalkan alıyordum genelde. Atlas var dedim. Hiç gerek yok. Saflaştıracak abi. Kalita da var. Hangisine denk gelirse basar yolumuza bakarız diye düşündüm. İlk defa beni saflaştırılı oynarken görüyorsunuz muhtemelen. 5 girmiş olsaydık yine saf almazdım ama yani tank bizden olmadığı zaman saf veya kalkan artık ne varsa elimizde. Şimdi burada neydi senin adın? Rafael Reis gelmiş. Bruno'yu birazcık dürtmüşüz. Karşı Benedetta birazcık sıkıntı çar aslında da safımız ona da etki ediyor. Hiç sıkıntı yok o yüzden. Şimdi bakalım neler olacak, neler bitecek. Bu arada böyle maç... Dur şurayı bir yorumlayalım. Benedetta burada bize güzel stun atmış. Burada safımı almışlar benim. Aşırı mekanik olmadıkları için burada rahat rahat üzerlerine oynayabiliyorum. Burada Zeski kurtarma amacıyla bir hamle yapmış bulunmaktayım ve ilk killimi temiz bir şekilde almışım hocam. Güzel, safımızı kullandık değil mi? Aynen. Safımızı kullandık orada. Ne olur ne olmaz diye. İyi durumdayız şimdilik. Böyle tekrar maçlarını seviyorsanız eğer arkadaşlar, bir maç normal oynayarak bir maçta böyle yorumlayarak atabilirim. Hem kendi şeylerimi görürüm, hatalarımı, hem de güzel detaylı daha iyi olabilir. Yorum atarsanız sevinirim. Şimdi bir bakıyoruz. Daha item bitmemiş. Daha yeni başladık. Nasıl bitsin?
Şimdi orada bir fight var gibi sanki. Baxia'ya saldırdılar. Orada Zesk'in canı az. Baxia'ya Kadita ultisiyle bam güm diye aldılar araya. Kafasına bindiler hocam, yat aşağı. Orada Benedetta'dan bir hamle. Kule altı Zesk'i de indirdiler. Elemanlar hızlı. Burada Benedetta'yı gördüm mü? Görmüşüm ama gitsem ne olacak, gitmesem ne olacak. Çar zaten hızlı. Şunun tipine bak ya, deli oluyormuş Char'a. Zınk. Ben vurur diye düşünmüştüm, vurmadı. Şimdi level farkım var. Birazcık hasar olarak üstün olabilirim ama o eleman stack'ten sonra bam güm bam güm yok ediyor bir anda. O yüzden Bruno'ya karşı ben çok takasa girmeyi tercih etmiyorum. Baksana bu da full agresif zaten. Hasarını biliyor ya. Rafael geliyor da farm varken saldırmam ya. Alanı kesmişim, ama 2 milyon kesmişim, aynı para. Rafael'den kötü bir ulti gelmiş. Bizim Zesk yine düşmüş. İranlı bayrağıyla bizi bizden alıyor. 2 dakikada 3 kere ölen güzel kardeşim. Gerisi iyi. Zaten 3 girmiştik burada. Zınk. Sapladım ama Atlas'a çok bir şey olur mu? Burada bir ulti geldi. Bir saf geldi. Safı boşuna mı aldık kardeşim? O bizi döverdi arkadaşlar. Oy, baksana. <laughs> O yüzden birazcık geri çıktım. Safı boşuna almadık güzel kardeşim. Zınk bir ulti öldürememişiz. Benedetta bizi görmüş mü? Oralarda bir pusu var. Hocam pusu var hocam. Kaç kere kaç? Benedetta'nın canı az. Canı full olsaydı deneyebilirdi ama canı az. Burada bizim Baxia geldi. Bana bir asist verdi oradan. Benedetta'nın da kafasına kafasına vurmuş. Kimle girmiştim ben onu söylemedim. Biri Baxia, diğeri de Glo. Karita burada bizi çok güzel kıtlattı arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Hiç beklenmedik bir yerden geldi element. Zaten <laughs> sesteydik. O arada oy falan ettik. Eline sağlık Karita'nın. Şimdi ilk itemimizi bitirmişiz. Hemen ikinci iteme ayakkabı çıkmadan devam. Zaten burada Rafael de ölmüş. Zaten Bruno bizden güçlü olduğu için aşırı agresif oynamıyorum. O yüzden hiç savunmaymış, ayakkabıymış gerek de yok. Burada Karita'yı sapladım. Böyle. Duvarda nasıl duruyor diye bir bakmak istedim. Ondan sonra Zesk Reis gelmiş minyonu itmeden. Atlas oynuyor buraya. Bir hamle gelmedi. Karita orada pusuyor. Onu görmüyoruz tabi. Ama gerçi midden görüş olmadığı için ben açılmıyorum zaten farkındaysanız. Oralarda bir yerde olduğunu farkındayımdır. 1-1-2'lik güzel bir skorumuz var. Karşı ADC'mize 300-400 gold bir difi koymuşuz. Şu anlık. Bakalım. Zınk. Onu çalmışım. Atlas da oradaymış bak. Zınk. Leomord'u vuramadık. Evet. Haritadan hala görüş yok. Ben açılmam abi. Hop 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 hop. Azıcık görüntüyü aldım. Hemen kafasına kafasına. Atlas'tan bir flash ulti yakaladan Q ile mükemmel bir dodge.
Şuna baksana. <laughs> Ben de vuruyorum, o da vuruyor arkadaşlar. Tabii o ilhamlı vuruyor. Ben normal vuruyorum. O can çalıyor. Ben olduğum yerdeyim. Hazım pençesi mi almış? Aynen. İlham artı Hazım pençesi. Gel de kes. Atlas'tan değişik hamleler. Karita Reis gelmiş. Karita'nın pasifi yok.
2'de 2.
Üzerime oynar mı? Oynamış mı daha doğrusu? Oynamamış. Birazcık sıkıştırmışlar bizi ya.
Geri çekil.
Ölme lan. Ölmesin diye ittirdim muhtemelen. Bruno ne yapıyorsun? Sakin ol. Bruno gazını alamadı. Gazını ne ya, hızını. Burada Rafael'den güzel bir stun. Yakaladan güzel bir W. Karita'yı bekleyen bir yakala. Saf ile dodge'layan bir yakala. Karita nereye gidiyorsun diyor. Devam ediyor. Fark etmez kardeş diyor. Atlas'ı kesiyor. Oradan Karita'nın da canını okuyor. Temiz skorunu alıyor. Buradan geldi Benedetta. Benedetta'yı güzel bir şekilde ittirdi. Mükemmel kite ile manyağını aldı. Bu nasıl Moskov oynamak be çocuk. <laughs> İki item bitirdikten sonra yakalanan eşkal. Evet arkadaşlar, böyle mükemmel bir oyun sergiledik burada. Bence like'ı hak etti diye düşünüyorum. Daha şimdiden daha neler göreceksiniz ya.
Takımın bir kule yıktı.
İnternetim iyiyken ve böyle keyifliyken mükemmel oynarım hocam. Bazı videolarda sinirli oluyorum ya, o zaman çok haritaya falan bakamıyorum. Ha böyle keyfim yerindeyse Allah tutan tutan deli gibi kaydatarım. Kimse umurumda değil. Yarınım yokmuş gibi tararım herkesi. Baksana ayakkabıyı bile saldırı çıkmışım hızı. Normalde savunma yaparım, kendimi korurum. Çünkü hata yapacağımı bilirim. Ha orada keyifliyim ya. Abanmışım saldırı hızına. Normalde ben ayakkabıyı saldırı hızı kolay kolay çıkmam. Bir de burada Benedetta var, Karita var, Atlas var yani. Bir saf bu kadar <laughs> güven vermemeli. Oraya bizimkiler girmiş. Arkadan sarkan bir yakala, Benedetta'nın ultisine kalmışım. Güzel hasar yemişim. Hop burada Karita'ya bir dodge. Hop Benedetta ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun kardeşim sen? He, atlanır mı öyle üzerime? Oraya girmem canım az. Oraya girmem canım az. Karşı Bruno'ya 2K difimizi koymuşuz hocam. İyi durumdayız. Gayet iyi durumdayız. Nazar değmesin. 7 birlikte güzel bir skorumuz var. Al hocam, al hocam, al hocam. Gördüğüm yerleri alırım. Hiç umurumda değil. Kasmış bir yakala kendine değildir hocam. Bulduğunu alır. Safımız var mı safımız? Ey, ne yapıyorsun sen? Safım var benim. Ha, benim safım var kardeşim. Saldır. Korkanın çocuğu <laughs> olmaz, saldır. Ya hak.
Düşman katledildi.
Dur bakayım, devam etmiş miyim oraya? Bizim çocuk girdi mi? Girdi. Çekti ve yakala sapladı. Benedetta onu açacağım sandı herhalde W. Atlas'ı da... Atlas bizi tutamamış burada. Güzel bir oyun gelir mi? Orada bizimkini kurtarmaya çalışmışım ama olmamış. Bruno Reis sakin ol. Bak burada hasarın 7 hasar gördüm, ulti attım. Ölmedi çocuk. Ölse çok gülerdim. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Sen ne yapıyorsun hayırdır? Az da yatıyorduk yere ama.
Yanımızda bir base var. Rafael. O ne kardeşim, mavi mi? Ben mavi almadan gitmem. <laughs> Bir an kaçıyorum sandınız değil mi? Ben gitmem abi. Alırım yani onu. Yani alabiliyorsam tabii vururum en azından. Leomord burada mükemmel bir QW. Leomord'a mükemmel bir fokus. Şunları kapatalım ya. Bruno'ya da mükemmel bir hasar. Ama şunu açsak Q'yu, o zaman da bunu da açmamız gerekiyor. Bu kadar kalabalığa gerek yok bence arkadaşlar. Ben gösteriyorum zaten size ara ara. Canavar avcımızı da almışız. Güzel. Bundan sonra ne alırız buraya? Duvar rüzgarı alabilirim. 3 AD var. Midas alabilirim. Bir safım olduğu için. Bilmiyorum. Bakalım. Hatırlamıyorum fazla maçı. Sadece çok güzel oynadığımı hatırlıyorum. Şu anlık da zaten güzel bir performans sergiledik. Sizler de bir like attınız değil mi arkadaşlar? Bugünden itibaren, bugün de edit yapmayacağım. Bugünden itibaren editlere falan başlayacağım. Mükemmel bir... Ah ah ah. Sakin ol Benedetta, sakin ol Benedetta. Mükemmel bir şey yapmışım, yem atmışım bak. Bunu da hep yaparım genelde kalite oyuncuları, Guinevere oyuncularını. Bugünden sonra editlere başlayacağım. Ara ara da reklam vereceğim videolara. Kanalı büyütmeye çalışacağım arkadaşlar. Siz de bu yolda bana destek olursanız çok sevinirim. Çünkü kaç gündür aynı yerdeyiz. Daha doğrusu 2-3 aydır aynı yerdeyiz. Bir ayda 4000 aboneye geldik. 2 ayda... Bir dakika. Burada da güzel oynamışım. Ulti atmasın diye ittirmişim. Şu kaliteye bakar mısın? <laughs> Üzerinde de base. 2 ayda 300-400 abone geldi. Normalde güzel ilerlerdik ama neyse. Bakalım hayırlısı diyelim. Burada bakıyorum abi. Bizimkiler giriyor çıkıyor. Hop Bruno'nun kafasına kafasına vurmuşum. Kule altı mule altı dinlememişim. Şakır şakır. Bak kite'ın güzelliğine bak. Kite'ın güzelliğine bak. Bak onu doçladım. Doğa rüzgarıyla onu doçladım. Bak zınk onu doçladım. Zınk onu doçladım. Mükemmel oyunculuk, anladın mı? Orman yok. Sakin ol. Şş, şş, şş. Motor soğusun. Biraz biraz bekle. Biraz bekle. Git base'e bir canını fullen. Bir yağını al. Bir suyunu al. <laughs> Tamam. Sakinsin. Yıkattık arabayı. Devam. Devam hocam. Var ya bunlar böyle izlerken aşırı şeymiş gibi görünmüyor bazen bazı yerlerde ama ben buralarda hayvan gibi tepki gösteriyorum. 15 kill almışız arkadaşlar. 10 dakikada 15 kill. Güzel bir maç. Evet gidelim fight'ımıza. Ne alemdeyiz? Karşının en iyisine 3K diff atmışız. Buralarda bir yerlerde beni kalite kötü şey yapmıştı. Orayı da görürüz zaten birazdan. Burada abi benim menzilim küçük ama ya. Ben yetişemiyorum oralara. Evet. Ne alemdeyiz hocam? Minyonlar var üstte. Oynayacağız mı oraya? Bruno 440-440 vuruyor kafama. Seni saplamışım. Onu almadan gitmem. Alamamışız maalesef. Atlas'a çok yaklaşmıyor multi falan atar diye. Geriden geriden. Hafif ileri geri kayıt. İleri geri kayıt. Atlas'a düşürmeye başarmışım. Hop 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 minyon hop minyon hop minyon. Buradan bir şeyler çıkmış mı?
Hop. Karitaya da güzel bir dodge. Saflaştır. Orada bir duvar rüzgarı. Aha buraya güzel oynadı şerefsiz. Bak arkada Bruno'yu da kesmişim sektirerek de. Burada Karita niye güzel oynadı? Ultisini ben saflaştır attım. Leomord'un canım az zaten. Leomord'un hasarını duvar rüzgarıyla doşladım. Ultimi de bunun safıyla doşladım. Onun ultisini safımla doşladım. Şeyleri üzerime topladı. Taş bastı. Dalgaları. O da zaten kesti bizi. Yapacak hiçbir şey yok. Biz elimizden geleni gayet güzel bir şekilde yapmışız hocam. Şunu şöyle ileri saralım. Arkadaşlar bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa böyle anlatım. Ben böyle kaydederim. Bugün bir tane daha kaydettim. Onu da yarınki videoya ekleyebilirim. Devam. Burada birine bir şey mi yazıyorum acaba? Zırh delme almışım abi. Midas da almamışım. Yakala çıldırmış. Patron çıldırmış. 19-2'lik güzel bir skorumuz var. Karşında 13, bizim 19 skorumuz var. Daha ne olsun. Bu build'imiz bu şekilde. Her şey ayarlı. Şimdi burada bir kere daha bu Karita beni deli edecek. Bak ulti attı diye girdim. Saldırdım. Gene taşıyla Benedetta hasarını tamamladı, öldük. Gittik geldik, taşı bize denk geldi. Anasını avradını. Adamın ulti atmasını bekliyorum. Saldırıyorum. Adam dalga toplayıp kılıç atıyor kafama. Dur bekle. Buranın savaşı güzel arkadaşlar. Şöyle yapalım. İki tane boss canavarını almış bizimkiler. Baxia ile Glo. Karşı taraf uğraşıyor, kesemiyor. Bizimkilere bak. Giriyorlar, çıkıyorlar, can yeniliyorlar. Ben öldüm, bunları izliyorum. Ama ne kadar eğleniyorum. Bir görün beni. Keşke unutmasaydım da baştan açsaydım buranın fight'ını. <laughs> Ben de ulti atmışım. <laughs> Zaten oyun bitti diye. Neyse arkadaşlar. Güzel bir oyundu. Yani ben çok keyif almıştım bu oyunda. Sesledik zaten çocuklarla da. Anlatırken de eğlendim. Tekrardan güzel oynamışız. MVP'mizi de hak etmişiz, almışız. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi böyle videolar yapabilirim. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. 14 dakikada 95 hasar boru değil hocam.